Afra Derin ben, diyetisyenim, Omoda beş kullanıcısıyım. İlk kez kullanırken beni en çok etkileyen şey aracın sürüş destek sistemleriydi. Çok hızlı ve hassas oluşu beni çok güvende hissettirdi. Teknolojik özellikler gerçekten çok hoş. Özellikle ekranı ve sesli komut sistemi çok iyi, çok güzel çalışıyor. En çok kullandığım özelliklerinden birisi hız sabitleyici benim. Ee, şehirler arası kullanımda gerçekten efektif bir şekilde kullanıyorum. Güvenlik sistemleri çok güçlü aracın. Çarpışma uyarı ve acil frenleme gibi özellikleri her zaman güvende hissettiriyor. Şehir içi trafikte bile rahatça ilerleyebiliyorum. Sürüş açısından araç çok konforlu ve çok rahat gerçekten. Şehir içinde manevra yapmak çok kolay, uzun yolda konforlu bir şekilde sessiz bir sürüş deneyimi kazandırıyor insana. Yol tutuşu da gayet iyi aracın. Aracın tasarımı gerçekten çok şık ve zarif. Özellikle ön ve arka kısımlarının modern oluşu beni çok etkilemişti. Araca farklı bir hava katmış ve aynı zamanda koltuk renkleri beni en çok etkileyen kısım. Kısacası aracımdan çok memnunum. Her detayını çok seviyorum.